Evet.
Girersin. Vallahi billahi.
Ah.
Artık yaşamını e, Mersin'de mi sürdüreceksin Yunus abi?
İskenderun A H M Port City'de.
İskenderun.
Beş yıldızlı.
Hadi hayırlısı abicim.
<laughs> Evet.
Allah e, gönlünüze göre versin.
Sağ ol.
Sağlık, sıhhat versin. Çünkü önce sağlık.
Çok sağ ol. Şimdi değil tabii, daha bir yaşayalım. Bir altı sekiz yıl. İşte o zamana kadar on yaşında olur, daha iyi olur.
Yani e, artık eğitimine on yıl e, şey.
<laughs>
Kız mı erkek mi?
Tabii ki oğlan.
Ay tabii ki Oktay,
Yunus Emre mi?
Ama abi
nasıl sorarsın bunu?
Öyle mi?
üç tane kızdan sonra
Tabii ki oğlan diyor.
Ha Mevlam, Mevlam size e, bir de erkek evlat verdi.
bir tane geldi. Tabii. Yunus Emre.
Yunus Emre.
Evet.
Şimdi e, tabii şey hani e, kız ya da erkek ayrımı yapmıyoruz.
Tabii yapmıyorum. Ben de yapmıyorum da.
Yanlış anlaşılmasın. Çünkü e, kızı da erkeği de veren Rabbimizdir.
Kurban oldum Allah tabii ki.
Çünkü bazen insanlar çok ısrarcı olabiliyorlar. Yani ben ille de erkek isterim dediklerinde ne
Ben hiç istemedim. Hep Allah kız verdi bana, yemin ediyorum.
e, sonunda yani böyle çok aşırı yoğun istekte bulunup da sonra e, e, erkek çocuğu dünyaya gelip engelli de olabiliyor.
Ama kız, yani ben tabii kadın olduğum için
Yani hiçbir şeyde ısrarcı olmamak lazım.
Allah korusun tabii.
Allah hayırlısını, hayırlı
Allah'ım el ayağı düzgün olsun, hayırlı evlat olsun diye biz müracaatımızı yapalım.
Bırak.
evlat versin.
Kız isteyen de erkek isteyen de isteyebilirsiniz. Ama ve lakin ille de erkek isterim ne olursa olsun derseniz Mevla'dan böyle bir neticeyle karşı karşıya
Hayırlı evlat,
Aynen.
kalabilirsiniz.
hayırlı evlat versin.
Evet, bizim için her zaman için hayırlı evlat duası yapıyoruz. Şimdi Fatma Hanım size eldivenlerinizi yenileyelim. Ee, Yunus abimiz burada.
Tabii şuraları şapladım ya, alem ya.
Ee, <laughs>
Titiz adam.
evet.
Ben yenileyim mi abi?
Aa,
Evet, şimdi siz de değiştirebilirsiniz abicim. Eldivenlerimizi bir değiştirelim. Yunus abimiz burada e, şey yapsın. Tepsi kebabını. Biz bir serbest bırakalım mı yoksa
tamam.
Evet.
yardım ister misiniz?
Yardımlı yardımlı olsun abi.
Yardım mı? Olur. O zaman.
Ne yardım edeceğiz işte, her şey.
Ya işte beraber zusammen.
Ya ya e,
Almanca zusammen beraber.
Suzamın.
e,
Suzamın Almanca.
<laughs> Oktay Usta bilir
peki şey
All together
Almanca.
şey
Almanca bilir o.
İngilizce.
dur soralım şimdi.
<laughs>
Almanya Almanya'da mı yaşıyorsun? Ne yapıyorsunuz abi? Bu Almanya.
Ve ben yıllardır Almanya'daydım. Da oturmam da var.
Tamam.
Gidip gelirim.
He.
Konserler yaparım. Mesela son konseri bizim Babalarla Eğlence adlı güzel bir program yaptık. Gökhan Güney, Hakkı Bulut,
Tamam.
Ha, ne güzel.
e, Nuray Hafiftaş. E, daha önce hep rahmetli, Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun, Müslüm Baba'yla otuz yıl, otuz yıl beraber
Evet, rahmetle anıyoruz Müslüm Baba'yı.
Canım benim.
programlar yaptık. E tabii kurban oldum Allah istedi.
Allah rahmet eylesin.
Aa, öyle. Muhterem
Tabii.
Ve ayırdı bizi tabii.
ablama da sevgiler.
Evet, e, sevgiler, selamlar gönderin muhterem ablamıza.
Muhterem ablama da.
Şimdi eldivenlerimizi yeniledik.
Evet abi.
Sevgili seyirciler, bir kadayıfı önce bir hemen kontrol edeceğim. Yusuf abi siz bir özetleyin ne yapacağınıza dair oradan bir. Ee, yoksa yardımcı
Ne
Yok
ister misiniz abi?
istiyorsun?
abi, şunu boşaltacağız buraya. Hepsi o kadar ya.
Bir dakika abi, burada önce bir şöyle bir tabii tuzunu falan bir karabiberini vermemiz lazım ki sonra tepsi...
Mıncıklayalım. Daha daha vermedi değil mi?
Ya bir şey yapmadım.
Ha tamam peki abi.
Oo, <laughs> sen de her şey hazır.
Tamam abi. Ne bileyim ben hazır zannettim.
Tamam, ya olur belki.
Ben şarkı yaparken, söylerken belki de yapmıştı dedim Oktay Usta'mız.
Ha tamam, o da doğru, güzel. Şimdi e, üzerine hemen değirmenden bir tuz e, kıralım.
Evet.
Bu da iri tuz. Bu tuz nere tuzu biliyor musun efendim? Eskişehir.
Evet, sizin memleketinizden geliyor.
Vah, canım memleket.
Biz e, mümkün mertebe her ürünü yerli, ülkemizin ülkemizin e, madenlerinden, topraklarından çıksın istiyoruz.
Bizim memlekette her şey var değil mi abi? Vallahi billahi.
Aa, evet, geçen e, sekiz Mart'ta gittim Eskişehirli e, hanımlarla, arkadaşlarımla. Çünkü benim yukarı mahalleliyim ben, Odunpazarlıyım. yüz yetmiş iki kapı akrabam var orada.
Odun pazarlı mısınız?
Odunpazarlıyım.
Gittik odun pazarını gördük. Sizin yalnız e, odun pazarı ne kadar güzelleşmiş.
Tabii.
O tarihi evler yenilenmiş.
Tam o Kurşunlu Camii'nin karşısındaki yedi numarada doğdum ben.
Yedi numarada.
Daha gittim dostlarımla,
Efendim yedi numarayı biz ziyaret ettik. Kurşunlu Camii'nin yanında. Karşısında.
<laughs> Sahibisiniz.
dostlarımla, arkadaşlarımla, büyüklerimle hasret giderdim geçen sene.
Muhtemelen.
sekiz Mart Kadınlar Günü. Evet.
Allah Allah.
Evet.
Bakayım.
Çünkü o ne kadar güzel olmuş. Orada çarşılar kurulmuş, takılar, el sanatları, e, cam sanatları, kurslar.
Tabii. Her zaman güzel.
Benim çok hoşuma gitti.
Mıncıklayayım mı abi?
Bak mesela e, size hemen bir tane örnek göstereyim. E, Fatma Hanım. Yapmayın ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Burada bizim bir tane şey vardı ya çocuklar. Nereye koydu? Gülsüm evladım Burcu. Böyle şişle örülen bir şey vardı, duruyordu burada. Ee, yani her şey buraya kadarmış. Nasip olmadı. <laughs> Yani ben oradan e, standları ziyaret ederken bu işi yapan e, bir hanımefendi bana hediye etmişti buzdolabına takarsın diye. Ben de buraya takmıştım. Bir yıl durmuş hanımefendi. Bir yıl az geçince bizimkiler kaldırıvermiş.
Uçmuş.
Uçmuş.
<laughs>
Ya çok beğenilmiş uçmuş ya bir şekilde uçmuş, bilemiyorum. <laughs> Buna kadar maçı oldu mu onu bilemiyorum. Şimdi e, Yunus abi siz bir dalın bakalım, bir bismillah çekin de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hazır mısın abi?
Hazır abi.
Abi tepsi kebabını, memleketinin kebabını yapıyor Yunus Bülbül.
Ve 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 yiyeceğiz biraz sonra.
Buyurun.
Herkesin yemesini isterim aslında ama.
Tamam. Biz